Yayını başlattım. Arkadaşlar oyun açılmıyor şu an, bir dakika. Arka planda oyunu açmaya çalışıyorum. Haberiniz olsun. Oyun açıldıktan sonra başlayacaktım da beklemeyin diye başlattım. Olmadı arkadaşlar, farklı bir oyun oynayacağız. Valorant oynayamıyor, açılmıyor şu an. Maalesef. Sıkıntı ya. Arkadaşlar chatten yazsanıza hangi oyun oynayalım diye. Valorant açılmıyor. Şu anda Valorant açılmıyor. Açılsa zaten gördünüz, ekran paylaşıyordum. Arkadaşlar yani şanslısınız. Durun. Bir dakika arkadaşlar, kendine de yazacağım. Hı. Yani sizler seçtiniz oyunu ve ben oynayayım dedim ama oyun hakkı açılmıyor. O zaman arkadaşlar Among Us oynayacağız. Yapacak bir şey yok. Şu an İnşallah açılır. <coughs> Yok, Among Us da açılmıyor. Ya başka hangi oyun ben oynayabiliriz ki? Arkadaşlar Roblox oynayacağız. Aa, yayının bug'a girdi.
Valla Roblox açılmazsa yok dedim artık. Arkadaşlar bilgisayarda galiba sıkıntı var şu anda. Roblox'ta yükleme o da açılmıyor. Hem bilgisayara tekrar başlayıp tekrar açacağım. Of! Şimdi var ya, ikinci yayının da bug'a girmesi sıkıntı oldu ya. Kritik ayarda indirimde. Lan internet bağlantı bağlı. İnternetim var ama oyunlar açılmıyor. Aa, başka bir şey deneseydim olacakmış. Aa. Yine arkadaşlar. Hemen başlıyorum, bekleyin. Yani mecbur bunu oynayacağız. Bu mecbur oyun. Taksici olma oyunu vardı ya arkadaşlar, onu oynayacağız mecburen. Ben bayağı bir video dışı kastım. Kış eventine falan girdim. Bakın arkadaşlar görüyorsunuz. Yani ben başka bir şey demiyordum. <clears throat> Allah'tan bu oyun bug'ı girmedi yani. Onu dua edin bence. Arkadaşlar şimdi yılbaşı eventten gidip biraz daha bir şeyler kasacağım. Yani şu anda burayla ilgilenmeyeceğim. Biraz kasmamız lazım orada. Hatta bayağı bir. <coughs> Bayağı bir burada kasacağız. Çünkü yine arabada falan burada beleşi açıyorsunuz. Ya şimdi bayağı bir zor olacak. Bakayım. Hadi bakalım. Bismillah. Allahu Ekber. Görüyor musunuz arkadaşlar? Bu yüzden zor. Arkadaşlar bir dakika oyunun sesini kısacağım. Aa, kamera hassasiyetini kıstım. Oyun sesi nerede? Ha, oyun sesini kıstım ki beni daha Allah. Beni daha rahat duyun bir dakika. Hadi.
Hayır, onu ben bir alamadık arkadaşlar. Olsun. Olsun olsun olsun. Sıkıntı yok. Lan. Aa, neden sıkışıyorsun? Çok saçma bir şey oluyor yani. Oyun bug'a girip girip duruyor arkadaşlar. Yani onu da yapacağım bir şey yok maalesef. Ya internette sıkıntı yok şimdi. Ben onu anlamadım. Of! Aa, almışız. Ya. Uhu, nasıl uçtuk ama. Şunu da alırsak yok, alamadık, olsun. Olsun. Dediğim gibi ben bu arada bu 26 bini burada kasa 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 biriktirdim. Onu söyleyeyim yani. Bunu daha fazla kar elde ediyorsunuz. Ay drift attık. Arkadaşlar mecburen bu oyunu girdik valla. Yani normal sizin istediğiniz oyunu girecektim. Arkadaşlar onu da bir ara zaman bulursam girelim, olur mu? Allah. Yani hazır yani bulmuşum yayına girmeye zaman. Biliyorsunuz çok nadir gidiyordum yani uzun süreli oyunlara. En son valla ya yılbaşı özel videosunu attım yani uzun video olarak. Alabilir miyiz? Yok, alamayız. Alıp alamayacağınızı şuradan anlıyorsunuz. Çok uzakta veya böyle yani hızlı gelen birisi varsa alamazsınız. Yani çok net aslında. Bakın şunu alamayabilirim. Yani bilmiyoruz. Deneyelim. Bakın alamadık. Şu kar şeylerinden de çıkma ihtimali oluyor. Bu paketlerin. Aha. Bunu alabilir miyiz? Aldık. Uhu! Çok güzel drift atmadık mı ama? Uhu! Ne güzel değil mi arkadaşlar? Bakın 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 atlıyoruz. Kutuyu da açalım bu arada yavaştan. Diyeceğim de kutu biraz biriktirelim bence arkadaşlar. Öyle açmaya başlayalım. <clears throat> Daha zevkli oluyor.
Bu da arkadaşlar 1200 tane o kristallerden biriktirmeye çalışıyorum. Yine arabayı takas edebiliyorsunuz o mücevher, yani kristalleri, pardon mücevher ne ya? Kafam karıştı. Fark etmişsinizdir. Yetişemeyeyim. Yetişememe ihtimalim var. Aynen yetişemedik zaten tam da tahmin ettiğim gibi. Bayağı bir <clears throat> dağıldıkları için görüyorsunuz zaten. Uy. Nasıl kaptık ama. Çok iyi kapmadık mı? Aa, ben bu arada YouTube'dan takip etmeyi unuttum. Arkadaşlar bir dakika, bir dakika bekleteceğim. Bir dakika. Hı. 11 dakika mı? Bir dakika, yanındayız. Yanındayız, evet. Arkadaşlar telefon bile kastıyor şu an, biliyor musunuz? Hı. Tebrik Allah. Şeye girdik. Neydi adı? Eve girdik. Arkadaşlar bu arada kulaklığım nasıl, iyi mi? Bu arada arkadaşlar sizle oynayacaktık. Normalde. Ama yani çok kişi oynayamıyor. Burada olan varsa yazabilir mi yani yayını izleyen, yani benim dışında varsa yazsın.
Arkadaşlar burada hafif dönmek yapmalısınız yoksa direkt atarsınız. Bakın göstereceğim yani ne kadar hafif yaptığımı görüyorsunuz. Oo, bakın aynen bunu diyordum. Yani böyle yakından geçim yani mecburen orada yapacaksınız. Yani dönmeniz lazım. Aha, hadi aldık mı? Yok, alamadık. Bir dakika. Alabilir miyim? Alırım. Alamadım. Lan! Arkadaşlar teğet geçiyor. Farkında mısınız bilmiyorum. Aa, neyse şunu alalım ama. Ya alamadık. Ay, yürüyen adam bize nasıl hızlı çıkabilir ya? Çok ne yaptık? <laughs> Aynı anda. Aha, şunu aldık mıyız? Aldık. Vallahi aldık. Allah. Arabayı arkadaş buraya ağaçı çıkarttık. Bunu alalım burada. Çok yani rahat bir şekilde. Allah. Aha. Bir dakika. Kurtulalım bir dakika. Hop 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 hop. Allah. Oha oha oha. Abartın isterseniz arkadaşlar, kusura bakmayın yani. Özür dilerim yani. Ama yani o kelime yani çok kötü bir kelime değil ya. Üç kişi aynı hediye kutusuna da o yüzden dedim. Oha, yine de dediğimi sonra olursa. Bu arada arkadaşlar mikrofon sesi nasıl, değil mi? Biraz daha yaklaştırayım mı?
Arkadaşlar çok zor bu arada ya. Öyle bir de diyorlar ki özel sunucu kur falan diyen olabilir arkadaşlar. Özel sunucu var ama bu dünyaya girdiğimiz anda farklı bir sunucuya gidiyoruz. Ya alamadık. Bu arada arkadaşlar o gördüğünüz en değerli hediye kutusuydu. Demek gördüğünüz yani. Onları almak en önemlisi yani şu mavilerden sonra almak daha mantıklı. Bakar mısınız yani? Baya baya şey çıkma ihtimali var. Araba falan. Bu mavilerde çok az var. Ama o hile yaptı, olmaz öyle. Arkadaşlar biz bence bu şu Allah şu oldu bir dakika. Ya <laughs> farkındasınız değil mi? Aldırmıyorlar. Ya bu da şans meselesi yani, bunun alıp almamak mesela bunun gibi. Ya kaldırı bırakın bari ya. Kutu alıyorsunuz bari kala bize kalsın değil mi arkadaşlar? Ama kutu yani kaldırmak daha mantıklı yani kutu almaktansa bana göre. Ama pardon ya. Aynen kutu çıkarsa kutuyu da al. Kutu çıkmazsa kutuyu da alma da biz nasıl onu almadan gördünüz değil mi arkadaşlar? Seyret geçtik yani. Bizim hayatımızdaki şans işte ya. Alamadık tüh. Oha. Alamayız. Yok alamayız. Alamayız. Net alamayız.
Oha oha oha, yakınımızda kuru sapan oldu ve almadık. Uhu, uçtuk. Arkadaşlar bu alan açılmadığı için bu arada buna girmek zorunda kaldık zaten. Videonun başını izleyenler bilir. Arkadaşlar valorant açılmadı. Among Us açılmadı. Among Us oynayacaktım bu arada. Oynayamasaydım ama o bile açılmadı. Yani şu anda yani yerde internette mi? Yok, internet bilgisayarda bug var. Açılmadı. Birkaç kere basmama rağmen. Oyun açılınca da bilgisayar yayın bug'ı girmiştim. Ezan nasıl kasıldığını görüyorsunuz. Video dışı. Nasıl kastığımı görüyorsunuz bu arabayı şu anda. O yüzden de mutluyum. Bu arabayı şu kutulardan açınca bulabilirsiniz anca. Ya da şuradaki mağazadan bir dakika, hatta bir şey bakacağım. Mağaza önü duracağım 2 dakika. Kaç saat? 5 dakika. Bine şu var da bizim alacağımız 1200. İlk 5 dakika sonra bakarız oraya tekrar. 5 dakika sonra stoklar sıfırlanacakmış. Ama yani buna şey denir de yani normalde gittiğimi görüyorsun. Neyse olabilir. Adam burada arkadaşlar çok mantıklı bir şey yapıyor, bir dakika. Yetişemeyeyim, yetişemeyeyim. Hayır, yetişemedik, tüh. Olsun ve dediğim gibi arkadaşlar yani zarar gelmez, zarar gelmez. Önemli olan yani bayağı bir fazla kutumuz var. Diğer yeşilden alamamış olsak da önemli. Ne oldu lan? Aa, araba sıkıştı. Bir dakika. Arabayı tekrar alacağım şurada bir yerde, bir dakika. Arabayı tekrar alamaz. Önce sıkıştık çünkü.
Oh no, ha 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 ha. Bu arada arkadaşlar bakalım kaç tane toplamışız. Aa bakın bir tane almışız o büyükten. Ne ara aldıysak neyse. Biraz daha biriktirelim arkadaşlar biz. Ne kadar fazla biriktirsek arkadaşlar o kadar şu kristallerden toplama ihtimalimiz artıyor. Bir de araba çıkarma ihtimali artıyor bir dakika. Sıkıştık. Ne güzel. Yine sıkışmaya başladık. 3 dakikamız kalmış. 3 dakika daha uğraşırsak toplamaya net yeter bize. Hadi alamadık. Arkadaşlar hemen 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 hızlı hızlı hızlı. Arkadaşlar çok zor bu arada. Yani kutu almak falan. Aşırı zor. Yani yakalamak. Görüyorsunuz zaten. Hayır falan diyorum arkadaşlar. Neden söyleyeyim mi? Çünkü yani çok değerli bir kutu o. Ya mavi kutuda da söylüyorum da yani. Çünkü yani insan mutlu oluyor. Yani ve istemediği şey. İstediği şey alamayınca da yani biraz sinir oluyor biliyorsunuz belki. Bu duyguyu yaşamayan yoktur diyorum. Çok güzel çarptık. Arkadaşlar biraz kutu açalım hadi. Bakın giderken de bakın böyle kutu açarlar. Bakın ne aldık. Garaj eşyası ne güzel. Ah. 5 tane buz kristali almışım. Hop.
Bakın kaç tane? 5 tane olsun. Arkadaşlar şurada AFK kalıp şunu da açalım bir dakika, bir dakika. Ah, tam şurada. Ha.